İkinci Abdülhamit Han'ı onun ekosistemini, onun aurasını, o yoktu ama onun aurasını Osmanlı'yı bitirmekti. Şimdi Amerikalılar, İngilizler gelirlerse yine şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'ni Recep Tayyip Erdoğan devirmek isteyecekler. Kendi adamlarını, şimdi onları beni al, beni al diye uğraşanlar onlar. Ekrem İmamoğlu'nun yine bu hafta içinde var ya söylemi. Ben ekonomi dünyasını zayıf buluyorum, bastırmıyor diyor. TÜSİAD'ı İngilizlere şikayet ediyor. Var, adı var, söyleyemem. Yayındayız. Ekrem İmamoğlu TÜSİAD'ı 28 Şubat'taki gibi darbeci bir tavır takınamadığı için, korktuğu için şikayet ediyor. Ekrem İmamoğlu TÜSİAD'ı İngiltere'ye şikayet ediyor. 48 saat sonra HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Fahri Genel Başkan yok. Cezaevinden diyor ki iğneyi çuvaldızı kendimize batıracağız diyor. Neymiş o? Okudum neler dediğini. HDP Türkiye Partisi olmalı. Çektiğimiz sıkıntılardan dolayı biz diyor öfkeyle davranamayız diyor. HDP Demirtaş şunu söylemeye çalışıyor Batı'ya. Ekrem İmamoğlu doğru söylüyor. TÜSİAD falan bastıramıyor. Ben de göreve hazırım diyor. Yani beni çıkartın. Biz İmamoğlu'yla zaten karılarımız beraber kahvaltı yapıyorlar. O oradan, ben buradan beraber sakalsız, tamam öyle güzel parlak suratlarla işi toparla bunu deviririz demeye çalışıyor. Demirtaş da çünkü geleni biliyor. Ne geldiğini anlatacağım şimdi, ne geldiğini. Dodurga seçim sonuçlarına bakan birisi eğer istihbari açıdan, devlet açısından bakıyorsa zaten iç savaşın yaklaştığını anlar. Çünkü senin karşında kardeşim öyle seçimde kim daha fazla oy alırsa o başta kalır, ona tahammül olan birileri yok. Olsaydı Osmanlı'yı devirmezlerdi. Öyle bir şey tahammülleri yok. Onlar Türkleri şöyle görüyorlar. Orta Asya'dan bir avuç barbar sürüsü Anadolu'ya geldiler. Hak etmedikleri topraktaydılar. Hadi Anadolu neyse, hadi bunlar neyse, çomar diyorlar ya, çomar, köpek diyorlar bize. Hadi bunlar neyse, gelişmemiş tipler. Bir de bunlar İstanbul, Konstantinopoli'yi aldılar diyorlar. Şimdi bir saniye oraya kadar bir dur. Hepsi Roma medeniyetinin Helen aşığı. Zaten medeniyetlerin oradan geliyor. Büyük çoğunluğu Batı Roma, Doğu Roma, Doğu Roma'nın başkenti burası. İstanbul. Yani Türkler sana göre hiç böyle bir hikaye yok değil mi? İstanbul bizim şehrimiz, en büyük şehrimiz. Manevi başkent, işte Ankara başkent, İstanbul en büyük şehir. Sana böyle okutturuluyor. Senin kitaplarında bunlar anlatılmıyor kardeşim. O yüzden bu yayınları çocuklara izlettirin diyorum. O yüzden yumuşak konuşuyorum. İzleyebilirsiniz çocuklar diye. Yani hiç artı 18 artı 13 durum biçiyor. 10 yaşında çocuğa aç izlet. Sen Türksün ve hırsızsın Batı'ya göre. Barbarsın Batı'ya göre. İstanbul'dan dolayı, Anadolu'dan dolayı. Senin Simirna'da ne işin var diyor. Orası Rum kenti diyor. Onu Yunanistan'a vermek istiyor İzmir'ini. Senin Konstantinopoli'de ne işin var diyor. Orası İstanbul diyor. Orası diyor Yunan'ın diyor.
Nasıl Dede Ağaç Alexandropoli oldu? İstanbul'da tekrar Konstantinopoli yapmak istiyor ki o isim meselesi çok önemli değil. Başka yere gider o. Takma. Ahmet, senin ne işin var Ahmet'te diyor. Ne Diyarbakır'ı? Ahmet, Kürdistan orası diyor. Senin Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da ne işin var? Orası Ermenya diyor. Orasının önce Rusya'ya daha sonra Ermenistan'a verilmesi lazım. Bunları bilmen lazım. Bu anlattığım 4 tane bölge 15 Temmuz 2016 tarihli Fethullahçı terör örgütü darbesi olsaydı bundan darbeden 15 gün önce gelen Henry Barkey'in de görüşmelerinden bildiğimiz üzere taahhüt. Bunlar vaat edilmiş bunlar. Zannetmeyin tez anlatıyorum. Ağzına kadar MİT'in, emniyetimizin, savcılıklarımızın dosyalarından aktarıyorum size. Bu bitmiş işin. Tahmin yok. Tahminleri bitiren sözü Ümit Özdağ söyledi. Dedi ki %100 iç savaş çıkacak.
İç savaş.
Neden bundan?
İç savaş. Daha büyüğü yok zaten. Ekonomik maliyet 100 milyar doları aştı. Her gün bedel ödüyoruz. Sokaklarımız güvensizleşti, çeteler oluşuyor. Ama sonuçta bir iç savaş çıkacak. Yüzde kaç ihtimal? 99 mu? Hayır. %100. Mesele ne zaman olacak?
Şimdi bu söz niye önemli? Bağlanması gereken bir yer var maalesef. Bunu bağlayalım. Suriyeler Suriye sözü, Suriye sözü FETÖ'nün sözü. Fatih seni bağırtacağım Ömer Kula diyordu, hatırladınız mı? Bilenler biliyorlar. 15 Temmuz gece saat 9'da daha darbe yeni yeni başlarken tanklar garnizondan çıkmıştı. 25 dakika olmuştu. İlk tank çıkışı 20.35'tir. 25 dakika sonra o haber aldığı için bunu yazmıştı. Kim Ömer Kula? Üç kardeşler, bu en küçüğü. Kırşehir Sıkıyönetim Komutanı. Yani benim bağırtacağım dediği doğru, İstanbul'dan ben İç Anadolu'ya götürülecektim. Orada elektrik, patates, yumurta ne varsa Filistin falan askı maskı yapacaklardı. Niye? İşte Fethullah Gülen hain dediğim için odur budur bilenler biliyor zaten. Peki Fatih seni bağırtacağım diyen bu FETÖ'cü komutan albaydı o. Abisi tümgeneraldi, öbür abisi de Yargıtay'da üst düzey hakim falan filan. Başka ne diyordu? İki tane sözü aklıma. Bir, Devlet Bahçeli'nin MHP ile alakası kalmayacak diyordu. Başaramadıkları için İYİ Parti, Meral Akşener. Oradan yürüyorlar şimdi. Konumuzla direkt alakası yok. Kenarda ama aklınızda dursun yani. Devlet Bahçeli'nin MHP ile alakasını kesmeyi darbe akşamı FETÖ'cü komutan, sıkı yönetim mahkeme komutanı bunu yazıyordu. Ha, en önemli şey neydi? Ne diyordu? Bütün Suriyeler Suriye'ye gidecek, bir tane Suriyeli kalmayacak. Şimdi darbeden sonra, yani 15 Temmuz darbesi başarılı olsaydı bu olacakmış.
Peki o zaman soru şu. FETÖ'nün Suriyelilerle ne alıp veremediği vardı? Niye böyle bir şey yapacaktı FETÖ? Diyelim ki FETÖ darbesi başarılı, Allah muhafaza. Oldu diyelim. Niçin Suriyeliler Suriye'ye gidiyordu? Burada dursun. Ümit Özdağ niye Suriyeliler Suriye deyip duruyor? Zafer Partisi'ne eleman devşirmeye çalışıyor. Aynı şekilde Meral Akşener'i görüyorsun. Allah Allah. Ya bunu Devlet Bahçeli'nin söylemesi gerekmez mi esasen? Bir tane Suriyeli bırakmayacağız, işte burası Türk yurdudur falan. MHP'den beklersin değil mi? MHP böyle bir şey söylemiyor. Tayyip Erdoğan tam zıttında bunun söylemiyor. Açıklanmayanı açıklıyorum. AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan yine iktidar olursa, kesinse eğer, bunlar iç savaş çıkaracaklar. Bu bir, ama Gezi'den beri bas bas bağırıyorum. Bunlar sandığı değil, sokağa dizayn ediyorlar. Önemli olan bunların kafasında olan, bunlar sandıkta Recep Tayyip Erdoğan'ı yenemeyeceklerini anladılar. Sokak savaşı istiyorlar. Sokak savaşına geldiği vakit FETÖ'nün de, Meral'in de, Ümit Özdağ'ın da hepsinin korkusu Suriyeliler. Ya niye? Çünkü onlar diyorlar ki bu kadar milyon geldi. Vay bunların erkekleri niye geldi falan. Tamam, erkekleri geçsin oraya da Suriye'de siz niye bu kadar paniksiniz? Niye Fethullah Gülen'le Ümit Özdağ aynı şeyi söyleyip duruyor? Suriyeliler Suriye'ye. Allah Allah. Yani buradaki Suriyeliler FETÖ darbesi başarılı oldu diyelim. Karşı darbe için vatanseverler ayağa kalktıklarında, sokağa çıktıklarında burada sığınmacı olan Suriyeliler ve esasen Suriye'den FETÖ'ye karşı, nasıl biz şimdi Milli Suriye Ordusu'yla beraber Suriye'de operasyondayız. Acaba Milli Suriye Ordusu vatanseverlerle, Türk ordusuyla beraber Amerikan askerlerine, FETÖ askerlerine karşı bir aksiyon alacak da buradaki Suriyeliler onlarla beraber gerçek vatanseverler olarak hayal edin. FETÖ darbesi başarılı, başarılı oldu. Amerikan askerleri geldi, uluslararası askerler geldi. Altına imza attık bunun biz. Gelebiliyor. Sınırsız süre bulunabiliyor da üstüne üstlük.
Bugünü düşünen, yarını göremeyen halk bakışıyla bakar. Halk bakışıyla bakacaksan analiz merkezi sizin için uygun bir program değil. Ama senin karşında %100 iç savaş çıkacak diyen bir siyasi parti lideri var. Bu siyasi parti lideri her gün Suriyeler Suriye. Gönderin bunu. Vay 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 vay. Hayırdır? Ne oldu? Biz ne diyoruz hep? Bizim bildiğimiz bize yeter, bize anlatmayın. Şu konu işte, bu konu işte. Hayır. Bu konudan başka işlenecek konu yok. Buyurun sağlamasını yapın. Şehitler Köprüsü'nde, o zamanki adıyla Boğaz Köprüsü'nde vatandaşa mermi sıkıp öldüren katiller serbest kaldı mı kalmadı mı? Onlar da serbest. Ben ne dedim? Serbest kalacaklar dedim. Şahsımı alacaklar. 15 Temmuz'un ne kadar sokağa çağrını varsa hepsini alacaklar. Dedim mi demedim mi? Tweetini attım mı? Aldı işte, içeri atıyorlardı. Covid meselesi oldu, ondan dolayı dışarıdayız. Yaşandı, içeri girdim. Dediğimi yaşadım. 15 Temmuz'dan sonra şahsım Fethullah Gülen'e hakaretten ifade vermedi mi? Videosunu seyretmediniz mi? Canlı yayın yapmadım mı ifade verirken? Yaptım. Şimdi Covid olmasaydı ben Covid mahkumu olarak hala dışarıdayım ben şu anda. Ben mahkumum. Dışarıdayım. Oğlum, daha da olacak. Ses çıkaramayacaksınız dedim. Demin birisi tweet atmış. Şimdi konunun gündem başlığı oydu. Fethullah Gülen Türkiye'ye gelirse ne olur? Serbest kalır. Diğerleri de serbest kalacak. Göreceksiniz. Nasıl olacak? Boş ver. Benim bildiğim bana yeter. Serbest kalır. Fethullah Gülen Türkiye'ye gelirse serbest kalır. Kalmaz mı? Mesela kalma o kadar diyeceğim. Ben bir soru soruyorum. Diyorum ki bak, normal sokakta birisi çıkardı silahını, verdi ağzına, attı onu kafasına, öldürdü onu. Ne olur? Hapsolur. Bak normal bir cinayet. Diyorum ki hedef alarak terör örgütü adına darbe yapanlar, mermi sıkanlar, insan öldürenler şu an dışarıda mı? Dışarıda. Atatürk'ün partisinin lideriyle fotoğraf çektiriyor mu? Çektiriyor. Ne yapabiliyorsunuz? Bir şey, yok, oturuyorsun bak beni izliyorsun. Akşam. Bir şey yapın demiyorum. Bir şey yapabiliyor muyuz dostlar? Diyorum ki bak, içeridekiler de çıkar daha. Fethullah Gülen de gelir. Hiçbir şey olmaz. Bugün 8 kişi daha serbest. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü meselesinden. Orada da bir ufak başladı dağılıyor.
Oradan da 8 kişi serbest. Toplamda 80 kişi galiba serbest. Hepsi Fethullah Gülen için tekrar canını verebilecek ve can alabilecek durumda. 80 kişi belki de bunlar. Bülent Arınç seviniyor. 6 senedir içerideydi onlar diyor. Aile Bülent Arınç seviniyorsa gerisini sen düşün. Cübbe giymesine gerek yok. Bari Bülent Arınç cübbe giyseydi be. Biraz zor olsaydı bari be. 6 sene boş yere yatmışlar. Geçen gün FETÖ medyasının şeyine baktım. Ne diyorlar diye. Biliyorsunuz FETÖ'cüler şu kağıdın siyah olduğuna seni inandırır. Yani öyle bir anlatır ki okudum. Bunlar otobüslerle gelmişler. Normalde bu gelen askerler darbecinin yanına geçmeyecekmiş. MİTçiler otobüsü bozmuşlar. Zorla bunları indirmişler. Döve döve öbür tarafa göndermişler. Bunları. Böyle Allah'tan video falan var. Yani işin videosu falan var da görüyorsun ne olduğunu. Oraya bunlar göndermişler. Herhalde oraya gidince de amaç neymiş? Bunlar oraya gitseymiş de buradan birilerini öldüreymiş. İşte darbe daha fazla can alaymış. Yani daha şey olaymış yani daha sonradan temizlik yapılacakmış ya ondan dolayıymış. Böyle bizi de ruh hastası ettiler. Vallahi bak yani düşünüyorsun diyorsun ulan doğru. Sonra düşünüyorsun bakıyorsun tanka bakıyorsun orada. Bir tane mermi atmamış. Oradaki askerlere bakıyorsun. Yani asker yok muydu orada? Var. Binlerce mermileri var. Bunlar ne alaka diyorsun? Yani diyorsun, geri zekalı. Sazan avlıyor yani. Kendi tabanını artık herhalde söylem sahibi yapmaya çalışıyor. Melek Çetinkaya her yerde. Ben Fethullah Gülen için terörist diyemem diyen Melek Çetinkaya her yerde. Silivri'de duruşmadayım, FETÖ duruşmasındayım. Seyirci olarak. FETÖ'cü yargılanıyor. Hakim mi sordu, avukat mı sordu, biri sordu. FETÖ'cü bildiğim böyle. Dedi ki Fethullah Gülen terörist midir dedi. O sence de yani ne düşünüyorsun? Durdu böyle. Ben Fethullah Gülen için terörist diyemem dedi. Hurra! Hepimiz ayağa tabii. Oradan şehit yakınları ayağa falan. Fethullah Gülen için terörist diyemem diyor zaten adam. Mahkemede bile satmıyor hoca efendisini. Mahkemede. Şimdi yatıyor içeride. Mahkemede satmıyor.
Melek Çetinkaya da aynı. O içeride, Melek dışarıda. Melek sarılıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Melek sarılıyor evladına. İçerideki herkes çıkmadan ben diyor sevinmeyeceğim diyor. Söz verdim diyor. Yani içeridekiler de çıkacakmış. Şimdi biz neleri konuşuyoruz? Yağ fiyatları çıktı falan. Birileri neyin hazırlığını yapıyor? FETÖ tahliyelerine öfke duymayı bırakın. Bunun yerine hazırlık yapın. Ümit Özdağ iç savaş çıkacak %100 diyor. Vatan evlatları kardeşlerim, hazırlık yapın. Suriyeler Suriye'ye diyor. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız göndermeyeceğiz diyor. Hazırlık yapın kardeşlerim.